Değerli izleyicilerimiz, hepinize sevgiler. Bugün sizleri sektörün öncü isimlerinden olan Ali Cicigün Beyefendi ile tanıştıracağım. Ali Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Nasılsınız? Ne kadardır bu sektörün içerisindesiniz?
Çok iyiyim, hoş geldiniz Bandırma'ya ve mağazamıza. Ben 25 yıldır bu sektörün içerisindeyim.
25 yıldır mobilya sektörü üzerine faaliyet göstermektesiniz. Peki bize biraz bu mobilyaların kalitesinden, biliyorsunuz ki hanımların özellikle sıkıntısı olan temizlik sorunları, mobilyalarımızın, koltuklarımızın, döşemelerimizin üzerine dökülen herhangi bir içecek vesaire olduğunda temizlenmesi bizim için çok güç ve korkunç oluyor. Bunlarla alakalı bize ürünlerinizin kalitesinden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi bizim ürünlerimizin hepsinde, tamamında döşemeli gruplarda silinebilir ve leke tutmaz kumaş özelliğine sahip. Dolayısıyla buradan alınan her üründe çok rahatlıkla bu korkularınız olmadan kullanabilirsiniz.
Yani çok keyifli bir şekilde oturup istediğimiz çayımızı, kahvemizi içebileceğimiz hem konfor.
Tabii ki. Yine de dikkat etsinler şimdi.
<laughs>
Yani yine de dikkat etsinler tabii ki. Ama sonuçta kazara döküldüğünde çok rahat bir şekilde silinip temizlenebilir.
Bunun korkusuyla oturmayacağız en azından koltuklarımızda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Evet, bu şekilde.
Peki mağazanızda ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? Hangi odalarımızda neler alabiliyoruz?
Bir eve ihtiyaç olan her ürün aşağı yukarı var evimizde. Mağazamızda. Yataklı modellerimiz var. Yataksız modellerimiz var. Salon takımlarımız, oturma gruplarımız, yataklarımız, bazalarımız, yorganlar, nevresimler. Bunların hepsi mağazamızda mevcut. Tabii ki aksesuarlarımız da. Bunların hepsi mağazamızda mevcut.
Yani evimizin eksiklerini tamamlarken aynı zamanda mobilyalarımızı, salonlarımızı vesaire diğer odalarımızı süsleyebileceğimiz bütün aksesuarlarımızın her birini sizden temin edebiliyoruz mobilyalarımızı.
Evet. Zaten o şekilde hizmet veriyoruz. Daha çok düğün grupları tercih ediyor bizi. Düğün grupları geldiğinde evinin tamamını mağazamızdan karşılayabiliyor. Aynı zamanda biz Bandırma'da Bandırma Samsung bayisiyiz. Beyaz eşya ve elektronik eşyalar mevcut mağazamızda. Bir düğün yapmak isteyen aile geldiğinde tüm eşyalarını bizden alıp evini düzebiliyor.
Hazır düğün demişken çok sıkı bir dünya sorunu olan pandemi sürecinden çıktık. Mağazamız kurulu halde kaldı diye sanıyorum ki. Hijyen konusunda ne gibi önlemler aldık? Artı bir sorum daha, düğün sezonu açılmış durumda şu anda. Buraya gelen nişanlı, evlenecek olan yeni çiftlerimiz bir paket dahilinde mi alabiliyorlar eşyalarını, mobilyalarını ve diğer mağazanızdan? Yoksa her birinin ayrı ayrı bir fiyatlandırması mı var? Ya da kime neye göre bir yol izliyoruz?
Daha çok paket sistemine çok girmiyoruz. Biz onlar çok uygun fiyatlı ve uzun kullanımlı olmuyor. Müşterilerimiz beğendiği ürünleri toplu olduğu zaman zaten iskontolarımız tek alımlardan daha fazla iskonto oluyor. Dolayısıyla her beğenilen ürüne bir paket uygulamış gibi oluyoruz. Yani bir paketle müşteriyi sınırlandırmıyoruz. Tüm ürünleri seçip paket oluşturmuş oluyoruz. Beyaz eşya ile birlikte.
Yani anladığım kadarıyla yeni evlilerimizin finans sorunları olsa da biz onlara her türlü destekçiyiz diyorsunuz, öyle mi?
Evet, şu anda devlet de zaten bayağı yoğun bir yardımcı oluyor insanlara. Finans anlamında, kredi anlamında epey yardımcı oluyor. Onu da çok kullandırarak şu anda veriyoruz. 4 ay ödemesiz, 36 ay vade gibi devletin sunmuş olduğu imkanlardan da müşterilerimizi faydalandırmış oluyoruz.
Peki benim çok merak ettiğim, aslında belki de herkesi güldürecek olan bir soru var aklımda şu anda. Düğün paketleri sadece yeni evlenecek olan nişanlı çiftlere mi özel, yoksa evlenmiş ama 10 yıldır 20 yıldır evli olan çiftlerimize de verilebiliyor mu, yapılabiliyor mu?
Tabii ki yapıyoruz. Ticaret bu. Yani kim neyi beğenirse öyle bir sınırlandırmamız tabii ki zaten olamaz da.
Yani illa yeni evlenmek zorundasınız diye bir şey yok, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Birinci bahar, ikinci bahar hepsini evlerini düzenliyoruz.
Artı bir ömür daha.
Tabii ki, tabii ki. Ürünlerimiz güzeldir bizim. Hakikaten çok tercih ediyoruz. Her zaman kullandığım bir cümle var benim. Evimize koymayacağımız ürünümüzü mağazamıza sokmuyoruz.
Peki sadece bu bölgeye mi hizmet veriyorsunuz yoksa Türkiye'nin her yerine hizmetiniz var mı?
Tabii ki. Şöyle oluyor. Mesela aileleri burada ama gençler ülkenin herhangi bir ilinde yaşayacaklar, ya herhangi bir bölgesinde yaşayacaklar. Aile buradan beğeniyor. Biz araçlarımızla evlerine kadar götürüp montajlarını yapıp evlerinden çıkıyoruz. Yani Türkiye'nin her tarafına hizmetlerimiz var. İnternetten görüyor, sosyal medyadan görüyor. Sosyal medyadan bize yazarak işte bunun fiyatı ne kadardır deyip sorup konuşup anlaşıyoruz. Kumaşını ayarlıyoruz ve evlerine kadar hiç gelmeden de gönderebiliyoruz.
Yani mağazamız dışında birçok yerden satışımız da mevcut diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Yani mesela yazlık bölgelere çok gönderiyoruz. Antalya'ya gönderiyoruz. 2-3 ay önce mesela Nazan Şora'ya gönderdik Marmaris'e yazlığına. Bu şekilde Türkiye'nin her tarafına gönderebiliyoruz.
Peki inanıyorum ki seyircilerimizin de kesinlikle merak edeceği başka bir soru daha var. Biz hanımlar çok fazla böyle detay eşya severiz. Ama odalarımızın hiçbiri de kalabalık durmasını isteriz. Bundan dolayı genelde sandıklı modeller, işte koltukta, yatakta bu şekilde şeyleri tercih ediyoruz. Koltuklarımızın, oturma gruplarımızın sandık durumu, işte içine neler sığdırabiliriz, bir sürü eşya yığabilir miyiz? Bunların her biriyle alakalı bize böyle ufak bir bilgilendirme yapabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi bu durumlar tercihe göre değişiyor.
Tercih şöyle olabiliyor. Ya bir sandığı olsun, altında bir alan oluşsun ki ben diğer malzemelerimi de orada saklayabilelim diyebiliyor. Fakat o kadar çok geniş, rahat alanı var ki evi 200 metrekare. Öyle bir şeye de ihtiyacı yok. Sandığa gerek yok diyor. Bu modellerimiz de var. Sandıklı modellerimiz de var. Normal sandıksız modellerimiz de var.
Peki son olarak bize söylemek istediğiniz başka bir şey varsa bir de onları dinleyelim. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Yani mağazamız bizim 1200 metrekareden oluşan 3 katlı bir mağaza. İhtiyaç sahibi bir yeni ev düzecek insanlara şunu söyleyebilirim. Mila Mobilya, Bandırma Mila Mobilya'yı tercih ettiğinde tüm evinin beyaz eşya dahil ihtiyaçlarını bizim mağazamızdan görebilir.